Bizler aşevi ekibi olarak I S O yirmi iki bin belgesiyle ihtiyaç sahibi ailelerimize güvenli yemek üretiyoruz. Gıda güvenliği politikamızı Türk mutfağımıza sahip çıkarak uyguluyoruz. Ürünlerimiz I S O yirmi iki bin kapsamında kabul edilmekte, depolanmakta ve etiketlenerek raf ömrü titizlikle takip edilmektedir. Hazırlık öncesinde kullanılan tüm alet ve ekipmanların temizlik kontrolü sağlanmaktadır. Siz değerli komşularımızın sağlığı için personelimizin temizliğine özen gösteriyoruz. Günlük olarak tüm yemeklerin çıkış sıcaklıkları ölçülmekte, ihtiyaç sahibi ailelerimize sıcak yemek ulaştırmaktayız.